Çeşitli sebeplerden dolayı yüzlerce araç YEDİEMİN otoparkında terk edilirken uzun süredir otoparkta duran bazı araçlar da otların arasında adeta kayboldu. Otopark işletmecisi Ethem Gülşan, 15 yıldır otoparkta bekleyen araçların olduğunu ifade etti.
Burada 300 tane araç var. Artı motosikletler var. Burada hepsi ekonomik değeri yükseklerin 15 yıla yakındır, 10 yıla yakındır, 13 yıla yakındır, 7 yıla yakındır, 6 yıldır, 5 yıldır, 3 yıldır girip de çıkmayan araçlar var. İşte ben bu niye çıkmıyor diye çaba gösterdim, mücadele ettim. İcra memurlarına bu fiili haciz yapılıyor, geliyor. Mücadele ettim ki neden bunu çıkmıyor diye daha vardım buraya. Bu peynir ekmek gibi satılır. Bu arabalar Türkiye ortalamasında, benim burada şu anda 300 tane araç var. Bu an Türkiye ortalamasında 750 bin, 1 milyon aracın olduğunu biz ortalama olarak ele alınacak arabalar, hurdalarını hariç, ele alınacak arabaların birdenbire ekonomiye girdiğini kabul ediyor. 6 ay içinde, 1 yıl içinde. Bu an ikinci arabalar, sıfır araba piyasaları acaba nereden nereye geleceğini, <clears throat> bu an hepsi okumuş, kültürlü, değerli büyüklerimize sadece bir Kayserili olarak hesap kitabı Kayseriler iyi bilir de sadece bunu soruyorum.
Gülşan, araçların çürümeye yüz tutmadan ekonomiye kazandırılmasının sıfır ve ikinci el fiyatlarında olumlu etkileyeceğini aktardı.
Buradan çıkacak döşeme, kaportacı, fiyat, benzinci, akaryakıtçısı, noteri, alım satımcısı. Yani dönecek be kardeşim. Teker dönecek ki bu ülkeye faydası olacak. Ben şu anda denizde bir damlayım. Bu arabaların bir an önce ekonomiye dönmesi için mücadele ediyorum. Bu arabalar çeşitli maddelerden dolayı, çeşitli suçlardan dolayı otoparkımıza geliyorlar. İlgili evraklarla, polisin, askerin tuttuğu tutanaklarla geliyorlar. Benim amacım bu ekonomiye canlılık getirmek. Ortalama en küçük arabanın değeri şu anda en kötü bir Şahin, yani marka olarak söyleyeyim de bir arabanın değeri burada 50-60 bin lira. Bak 50-60 bin lira. Biz burada servet bekliyoruz ya. Ortalama olarak söylüyorum. Bu 300 bin liralık bir arabanın değeri ne olduğunu kabul et. Otomatikman 150-160 bin liraya iner. Yani yarıya iner. 200 bin liraya insin. 100 bin lira beğenmiyor mu ekonomik piyasa düştüğünü? Bu arabaların 750 bin, 1 milyon aracın aynı anda Türkiye piyasasına girdiğini, bir hareketlilik getirdiğini.